Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bize. Küçük ırk köpeğim var. Erkek köpeği kısırlaştırmama rağmen işaretleme yapmaya devam ediyor. Buna nasıl bir çözüm sağlayabilirim şeklinde. Bu tabii birçok küçük ırk sahibi olan köpek severin bir sorunu. O yüzden de bu soruyu seçtim. Şöyle ki erkek köpekler genel olarak bilindiği gibi işaretleme yapıyorlar. Ve bu işaretlemenin de bir tek çözümü var, kısırlaştırmak. Fakat bu kısırlaştırmayı eğer köpeğimiz belli bir yaşa geldikten sonra yaparsanız köpekte bu işaretleme yani bacak kaldırma olayı alışkanlık haline gelebiliyor. O yüzden de işaretleme konusunun çözümünü sağlamak için köpeğimiz bacak kaldırmaya yeni başladığında hemen kısırlaştırmamız lazım ki köpeğimizde bu konu alışkanlık haline gelmesin. Çünkü yıllarca bacağını kaldırırsa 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 artık kısırlaştırsanız da o bir alışkanlık olmuş oluyor ve bacak kaldırmaya devam ediyor. Bu önemli noktalardan bir tanesi. İkincisi ise bacak kaldırma bir güdü. Köpeğiniz için bacak kaldırma konusu bir güdüdür ve kısırlaştırmadığınız sürece bacak kaldırmak isteyecektir. Ben şunu gözlemliyorum. Biz köpeklerimizi dışarı çıkartıp da dışarıda yarım saat 45 dakika dolaştırdığımızda zaten erkek köpek sahipleri bunu çok iyi bilirler. Köpekler ağaçların altında veya işte koku buldukları yerlerde bacak kaldıracaktır. Ve bu tarz köpekler bütün gün günde birkaç kere dolaştırılan köpekler eve geldiklerinde genelde bunu yapmıyorlar. Dolayısıyla benim tavsiyem ister kısırlaştırılmış olsun, ister kısırlaştırılmış olmasın, erkek köpeklerimizde eğer evde bir işaretleme olayı yapıyorlarsa bunun en kolay çözümü dışarı çıkartıp dışarıda onu dolaştırmak ve dolaştırdığınız süre içerisinde kendisi bu hareketleri yaparak rahatlayacaktır ve bu tarz köpekler genelde eve geldiklerinde yapmıyorlar. Ama eğer ki siz bu köpeğinizi çok fazla dolaştırmazsanız hayvan bazen kısırlaştırsanız da dahi evde bu hareketi yapabiliyor. O yüzden de zaten enerjisini atması için, hava alması için de tavsiyelerimiz dışarı çıkarmak yönünde olduğundan böyle bir sorun yaşıyorsanız dışarı çıkartıp köpeğinizi günde 2 kere sabah akşam yarım saat 45 dakika şeklinde dolaştırmalısınız.